Merhaba değerli dostlar. Bugün diken ucu bitkisini toplayacağız. Müthiş lezzetli bir bitki. Diken ucu, silcan otu, kırcan otu, melevcan, melocan gibi bir sürü isimle adlandırılıyor ve Karadeniz bölgesinde yoğunlukla bulunan bir bitki. Smilax excelsa bilimsel ismidir arkadaşlar. Bu bitki normalde dikenli çit bitkisi, işte gördüğünüz gibi ve yazın yeni sürgünler oluşturuyor. Bu sürgünlerin ucu arkadaşlar, o yüzden diken ucu deniyor. Dikenleri batmaz şeklinde ve yenilebilir. Müthiş de lezzetli. Şu anda bir taraftan topluyoruz, bir taraftan da yiyoruz. Gerçekten çiğ yenilebilen yabani bitkilerden birisi. Oldukça şifalı özellikleri mevcut. Daha önce arkadaşlar geçen sene ve ondan önceki dönemlerde de bitkiyi bol bol toplayıp videosunu da hazırlayıp aynı zamanda bunun çok makbul olan bir turşusu var. Yine turşusunu yaptık ve kanalımıza yayınladık video görüntülerini. Aynı zamanda arkadaşlar şifalı özelliklerinden dolayı bu bitki çiğ de tüketiliyor. Biraz toplayacağız ve bununla ilgili sizlere biraz daha ayrıntılı bilgiler sunacağız. Şu anda doğada gerçekten müthiş bir yerdeyiz. Hemen şöyle gösterelim. Ve burada arkadaşlar bir alanda bayağı birikmiş. Aslında bir süre sonra daha da gelişecek. Bizden başka birilerinin de çokça gelip topladığını görüyoruz. İşte uç kısmında yenilebilir kısımlar toplanmış durumda. Ve sürekli gelişecek. Yaz boyu da bu şekilde bunu doğada, köylerde arkadaşlar özellikle çit olarak kullanılan yerlerde bol bol görebiliriz. Doğanın gerçekten lezzetli yiyeceklerinden biri, aynı zamanda şifalı diken ucu. Şimdi bir miktar toplayalım ve bunun nasıl kullanıldığını ve şifalarının neler olduğunu sizlere kısaca anlatalım. Evet değerli arkadaşlar, doğal alanlarda bir miktar topladık az önce. Görev dönüşü bir köyde kırcan otu ya da diken ucu otunun Bu sezonki gelişimini de gördük. Şu anda doğada çıkmaya başladı ve müthiş bir lezzete sahip arkadaşlar. Bol bol yedik taze şekilde. Bunu da inşallah akşam yumurtalı kavurmasını yapacağız. Birkaç çeşit şekilde kullanılıyor. Ancak bunun öncesinde bu diken ucu bitkisinin birkaç sağlığa olan faydası var. Çok önemli. Arkadaşlar bitki taze olarak tüketildiğinde veya işte çeşitli şekillerde yemeği, turşusu, salamurası yapılarak kullanıldığında bu bitki kanı temizleme özelliğine sahip. Özellikle terletici özelliğine bağlı olarak kanı temizliyor. Kanındaki toksin maddeleri dışarı atmada çok etkili. Aynı zamanda romatizma ve böbrek rahatsızlıklarına karşı kullanıldığı biliniyor. Yine arkadaşlar cilt hastalıklarına karşı da kullanılmaktadır. Bitkinin bir kaynaktan çok eski zamanlarda frengi hastalığının tedavisinde de bu diken ucu bitkisinin kullanıldığı biliniyor. Gerçekten oldukça lezzetli bir yapıya sahip ve bitkinin de bu şekilde faydaları mevcut. Nasıl kullanılır arkadaşlar? Az önce bizim doğada toplayıp direkt ağzımıza atıp yediğimiz gibi çiğ şekilde tüketilebiliyor. Bu da kanı temizlemek için en iyi kullanım şekli, yöntemi arkadaşlar. Kanınızda eğer mikrop varsa bazen yapılan tahlillerde çıkıyor. Bu bitkiyi mevsiminde bol bol tüketin. Aynı zamanda arkadaşlar bitkinin yaprak ve işte bu körpe dikensi kısımları kurutuluyor. Suda kaynatılarak çay şeklinde bir şifalı su elde ediliyor. Bu şekilde kullanılabilir. Bizim yaptığımız ve gerçekten tadına doyamadığımız, bu senede sabırsız mevsimini beklediğimiz, çünkü toplayacağız bol bol ve turşusunu yapacağız. Arkadaşlar müthiş bir lezzete sahip turşusu oluyor. Turşusunun tarifini hemen kısaca verelim. Bir kavanoz içerisine arkadaşlar diken ucu bitkisini temizce yıkadıktan sonra 2-3 parçaya bölüyoruz bıçakla ve kavanozun içerisine dolduruyoruz. Yarım çay bardağı elma sirkesi, 4 diş sarımsak değerli arkadaşlar ve 1 yemek kaşığı kaya tuzunu suda eritiyoruz. Ve bunları kavanozun içerisine dolduruyoruz. Bütün işlem bu kadar ve bu yaklaşık bir hafta içerisinde olgunlaşıyor. Daha sonra müthiş lezzete sahip diken ucu turşusunu bu şekilde yapmış oluyoruz. Bunu mutlaka öneririz arkadaşlar. Aynı zamanda bu suda haşlandıktan sonra suyu sıkılıyor ve küçük küçük kıyılarak üzerine yoğurt dökülüyor ve mezesi yapılıyor. Ve yine en çok kullanılan yöntemlerden biri de yine aynı arkadaşlar, yağda direkt kızartılıyor. Hafif kızarıp yumuşak bir hal alınca da üzerine yumurta kırılıyor. Müthiş lezzetli bir kahvaltılık haline geliyor.
Karadeniz'de bazı illerde, bölgelerde arkadaşlar bu suda haşlanıyor. Salça, kıyma duruma göre farklı şekillerde yemeği yapılıyor. Sulu yemeği arkadaşlar. Bu da çok lezzetli oluyor. Ve işte her yönüyle müthiş lezzetli yemekleri yapılabilen bir bitki, diken ucu bitkisi. Arkadaşlar şu anda yeni yeni çıkmaya başladı. Ancak yaklaşık 10 gün sonra falan bu doğada çokça yetişecek. Poşet poşet bunu toplayacağız inşallah. Ve hem kurutarak hem salamurasını yaparak hem de topladığımız anda bol bol yiyeceğiz. Kanımızda eğer bir mikrop varsa inşallah mevsimde bunu bol tüketerek bu şekilde temizleyebiliriz. Ve dediğimiz gibi arkadaşlar cildimize fayda sağlar. Aynı zamanda böbreklerimizi temizler. Böbrek yollarında idrar yollarını temizler. Ve hem şifalı hem de lezzetli doğada arkadaşlar yabani Rabbimizin bize sunduğu şifalı doğal bir bitkisel çözüm. Kırcan otu, silcan otu veya ama en çok bilinen adı diken ucu otu ve yine bilimsel adı da Excelsa, Smilax excelsa olarak geçiyor. Değerli dostlar, bugün de yine hasretle beklediğimiz silcan otu gibi bir şifalı bitkiyi sizlere tanıttık. Hepinizi Doğadaki Şifa kanalından sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.